Tüccar gülümsedi. Gülümsemesi ses gibiydi, sıcak ama ürkütücü. Bir zamanlar senin gibi biri ama dönmeye niyeti yok. Sadece bir şey istiyor. Senin yaşadığın hayatı. Ona yer verirsen sen burada kalırsın. Ama istersen onun ruhunu reddedebilirsin. Bunun için başka bir ruhu vermen gerek. Yani bir bedel istiyordu. Benim bedenime girmeye çalışan ruhu göndermek için başka bir ruhu bu karanlıkta bırakmalıydım. Ama kimi? O sırada karanlığın içinden çocuk kahkahaları duydum. Sonra bir kadın ağlaması, ardından yaşlı bir adamın duası. Hepsi oradaydı. Seçilmeyi bekleyen kayıp ruhlar. Tüccar bir kez daha konuştu. Seçimini yap, Kael. Ya ruhunu bırak ya da birini onun yerine koy.